veriyorum bebek Sana belli etmesem de Ne yaptığını bilmesem de Kalmanı istiyorum sürekli git desem de Sana çok değer veriyorum bebek Sana belli etmesem de o ol. Olmasın. Yo, yo, yok yok sıkıntı yok. Hem birisini söyleyip hem başkasını çağırmak doğru gelmedi bana. Teşekkür ederim ee, çağırdığın için. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Selam. Merhaba. <laughs> Heh, Elif geldi hoş geldin. <laughs> Canlı izlemek <laughs> istedim. Hatun güşen gibi seksi. Yaptım tüm değdi. Yerinde, kadar keyifim. Ben, beni ben affedemeyeceğim bir şey yapmadım, yapmadım sana. Sana. Oo, oh, ya çok sıktı harbi e çok, çok, çok sıktı ya. Harbi yani. şey. şey. çok, şey. şey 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 çok çok sıktı ya. Şuna gelmeyen yerlerde çekildi. Aynen. Senin arkadaşın bu kadar işe. Senin arkadaşın ne kadar can sen ne kadar Biraz şey. Niye durup dururken kaldırsaydım bir şey demezdim anladın mı? Normal bir şekilde sorardım. Sen kavga ettiğimizin üzerine sildin resmi. Ya aslında öyle Hanım evet öyle gözüküyor ama yok ya bizim gerçekten ya yani başka bir taraftan çok sağlam bir bağımız olduğuna inanıyorum. İnşallah yani. öyledir. Biz Öylesine göremedik de böyle daha o zaman bunu gösterin böyle, bize. Böyle düşünüyor musunuz? <laughs> <diye? gülüyor> Şu an değil. Düşünüyorum. <laughs> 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 Ben sana Sen, bak son kez dışarı? soruyorum. Bana evet. soracağım bir şey yok kardeşim. Kardeşim var Bir saniye. Evet, o zaman Son, son kez soruyorum cevabını bunu. al, bağlantıyı bitirelim. Evet. Vakit yok, vakit, vakit yok. Tamam evet, vakit yok. <laughs> bunu kalbinin sesiyle cevap vermeni istiyorum. <laughs> Kalp kalmadı. Kalp yok. <laughs> Ya Tuğçe biraz. Bili, Tuğçe ya bir. Şey yok, oğlum dalga mı geçiyor? Bir soru sorsun. Bir kini, dakika bekle. Kini, kini bir tarafa bırak da bir kalbinin sesini. Şimdi ben de ona bakarsan benim de kinlenmem lazım ağır küfürler ettiğin için. Ben bunları bile şey yapmıyorum. Hala çünkü benim çünkü bir, benim haklı olduğumu için. Bak hala diyor ki haklı. Bir dur Bir Tuğçe. Tuğçe ben hep Tamam Tuğçe. <laughs> he, tamam Olsun Tuğçe. Hashtag. He okey. Senin amacın buysa. Ben var ya. Canım. Senin <laughs> amacın buysa okey. Tamam mı? Sa sana sadece tekrardan soruyorum. Bak son sorum. Son sorum. Hadi, hadi. Kalbinin sesini dinleyerek <laughs> cevap vermeni istiyorum. Ee, bizden bir daha olmaz mı? Olmaz. O zaman... Benim hakkım varsa helal olsun. Yolun açık olsun. Elif burada, kırmızı odayı bastı. Benim kardeşim benim kardeşim. Sonra... Herkesi tek böyle elle selamladı, Ozan'ı böyle tükenmedi. <laughs> Çok dikkatli. Yarın lokma dağıtacağım. Hüseyin'in ölen bir lokması. Gel amelekü, durdum bakışlar tükürecek bu çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları alacağız kalan son kuruşları. İşte bak tam da bu noktada bana ihtiyacı var anladın mı? Hayır, ne ne? ne, ne? ne, ne o? Bak, bir bakalım Yok ben yani. sevmiyorum. Kuran çağırsın. Sevmiyorum Tam sevmiyorum. Çok... Sen niye bakmıyorsun? <laughs> <Ne? gülüyor> Dedim sevmiyorum ama ne yapayım? Tam güzel olmuş. Nasıl güzel olmuş üstüne tuz Fayda Bizi bağlanalım. Artık yüzleşmeyi yaşayalım. <laughs> on <laughs>